Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün neden kamera bulanık derseniz kameram kırıldı maalesef. Kardeşim, kuzenim veya kardeşim neden olduğunu bilmiyorum. Kamerasına sivri bir şey vurmuş ve kamerası kırıldı maalesef ki. Görüntü yüzünden özür dilerim ama zaten artık hep değil ama ASMR videolar çekeceğim. Hadi geçelim. Küçük, orta, büyük şekilde gideceğim. Önemli olan bence görüntü değil, ses veyahut da yemek olursa da tat. Hadi geçelim. Büyük. Bu kadardı. Ortayla küçüğü tam gösteremediğim için bir daha göstereceğim. Gösteriyorum. Videom bu kadardı. Yeni popitler alacağım. Onun videosunu da inşallah çekerim. Görüşürüz.